Arkadaşlar, bugün Deltarune oynayacağız. En son büyük tahtaya gelmiştik. Adım ya, neyse, şeyimizin adını eğlence çetesi koymuştuk. <laughs> Yani devam edelim. Evet, burada ışıklı bir şey daha var. Bir dakika. Sanırım anladım ilk ikisini. Bir, iki, iki, iki. Aynen böyle devam edecek sanırım. Çok zor değilmiş bu. Neyse. Oh. Bunun herhalde başka geçiş yöntemleri de vardır ama. Hemen bunu bulabildim. Bence. Yine Ponmenler gelecek. Evet, geldiler. Here come Ponmen. Ponmenler geliyor. Ponmen yaklaştı. Ponmen is getting close mu? Neyse, uyarı yapıyorduk. Sen ve AS düşmanları sizi hakkında uyardınız. Ve ıska geçiyor. Hedef kilitli sizi. Yeah. Nini söyle. Siz de uyusun bir kere. Diğeri de uykulu. Güzel. İyi yatıştırı kullandı. Kazandı. Yay, ne oldu Ponmenler? Oh. Sizle konuşalım. Hey, oradaki Ponmenler korkutucu fakat yaptıkları tek şey kralı takip etmek. Biz kral değiliz. Kendi patronumuz varken tahtadaydık. O zamanlar barışçıl zamanlardı. Ama şimdi patron bile kralın piyonu haline geldi. Biz Ponmenler gibi değiliz. Eylemlerimizi öz irademizle yapıyoruz. Ben Bay Sosyete böyle bir hükümdara boyun eğmemek için çok haklıyım. Eğer bana emir vermezse tabii o çok korkutucudur, bilirsin. Bilirim. Yok, bilmiyorum. Kralı bilmiyorum. Ama Lance'a benziyor.
Yoksa bunlar yoksa eğlence çetesi mi? Bence şansınız varken dönün. Lense saat kaç? Bir dakika. Yok. Lense what's o'clock diyebilirim. Ho ho ho, sizi sadece uyarıyordum. Ho ho ho, I just warned you. Eğer daha ileri giderseniz çok tehlikeli şeyler olur. Ho ho, yani kısaca kötü şeyler olur. Ha, eve geri gidemiyorum çünkü çok korktum. Ha, I can't go home because I am so scared. Scared. Nedir bu? What is this? Ah hey küçük adam. Ah hey little man. Bu mu korktuğun şey, gerçekten bu mu? Vay mor kız, korkmadın mı yoksa? Bundan ben bile korkmam. Bu ne yani? Hiç zararsıza yani zararlıya benzemiyor. Eh, neden korkayım? O ne yapabilir ki? Evet, ne yapabilir? Hım, pekala aslında. Hım, well actually. E. Ay, ona bastı. Hı. Taç. Büyüdü. O insanlar ölümüne ezer geçer sanırım. İşte geliyor. Bunu da uyaralım. K taşı sizin saldırıları hakkında uyardılar. Ama anlamış gibi görünmüyor. He looks don't understand. Ne, hala ıska geçmiyor. Anlamadığı için. O yüzden sonra başka ne var? İkili eğil. Sen ve Ralsei boyun eğdiniz. K taş boyun eğdi. Taç gevşedi. Ne olmuş? İşte bu Kris, eğer tacı düşürebilirsek. This is it Kris. If we are down crown, if we are down crown, down the crown. Geri küçük haline dönmeli. Sizi ona boyun eğmemizde yardım et. Tamam. Hayır. No, his crown is down. Hayır, tacı düşecek. Onu yere vurduğum zaman. Yani hala vursan. Üstüne mi çıkacaksın? Vuracak. Ve %20. Yani ikili eğileceğiz. Tamam. Sen ve Darcy'yi boyun eğdiniz. Karataş boyun eğdi. Karataş gevşedi. Karataş stresli hissetti ve saldırdı. Karataş Ona saldırdı. Strong. Ve korktuğumu düşündüreyim Neville. Taç %40 gevşedi. Yani bu ne? Sen ve Darcy'yi boyun eğdiniz. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Sen ve Darcy'yi boyun eğdiniz. Gevşedi. Artık o kısımları okumayacağım. Ah. Da. Hı. Anladım. İkili eğil. Bu ne kadar kadar? Nereye kadar? Ah! Bu ne? İkili eğil. Düştü. We did it. Başardık. Kazandın. TV ve 14 kişi. Okey. Biz başardık. Vay, siz soytarılar gerçekten birer kahramansınız. Hayatımın sonraki 20 dakikasını kurtardınız. You save my life in 20 minutes. Yani öyle biliyorum. Evet, bayağı iyiyim ha. Yes, yeah, I am very good ha. Bence hiç de değil. Suzy. Bunun zaten Türkçe hali de var. Peki. Katkılarını küçümsemek istemem ama sen tam anlamıyla yardım etmedin. Ona saldırarak her şeyi daha kötü yaptın. Evet. Eğer ilk başta ona iyi davranmış olsaydın bütün savaştan kaçınabilirdik. Ha, are you seriously? Sen ciddi misin? O şey sana susamıştı. Onun kanı mı var? İşte. Onu orada tutan tek şey baltamdı. Hiç de bile. Ve öncesinde o adamları terör estirdin. Evet. O adamları dövmüşsün. Onlar düşmandı. Onlar saldırmak için oradaydı. He, haklı değil mi Leslie? Evet arkadaşlar. Onlar düşmandı. Onlar saldırmak için oradaydı. Evet, o haklı. Ve ondan önce masum bir insanın Pastasını yedim. O pastanın kalıntıları içte iki yanıyor derken yani o muydu? Hatırlamıyorum. O adamla etkileşime girmedim. Pastalar da benim düşmanımdı. Cake neyse. Suzy sevip sevmesen de sen bir kahramansın. You are a hero. Geleceğe barış getirecek güçle sahip bir kahraman. Evet. O şekilde davranmaya başlayabilir misin? Evet, öyle davrandığında oldukça kötü bir kahramandım, öyle değil mi? Evet. Tamam ya, ben anladım. Yardıma bir kahraman oluyor. Bu da iyi son olacak demek. Ben neden merak ettim? Kötü adamlardan biri olacağım. Are you in my team? Evet, kulağa daha kolay geliyor. Ama sonra sadece Suzy, you are just. Sessiz ol düşmancının çocuk, dalga mı geçiyorsun? Suzy artık benim komutanım. E şimdi geldi. Aha evet, düşmancının çocuk. Havalı ceketler yaptıracağız. Merak ediyorum. Evet. Ve pijama partisi de ve birbirlerimize sır söyleyeceğiz. Evet. Evet dedi. Evet. Her neyse, asla görüşmemek üzere. Aha, son seferki kadar uzun dayanabilsem bile. Biz belki de ona o kadar sert davranmamalıydık. Ama sizin savaşa hevesli olmasından endişelendim. O zaman tamam, ona karşı nazik olalım, tamam mı Chris? Ama sen nazik olmadın. Eminim Suzy birazdan yanımıza gelir. Ben emin değilim. Şu kapıyı merak ettim. Kafanın üstündeki kalın yapraklar büyüyor, ormanın gücü içinde parıldıyor. Bu bir kapı. This is a door. Where are you? Kapı açıldı. The door is open. Aa. Buraya geldik. Sim'in dükkanıydı.
Konuşalım. Aydınlar krallık, biz kahramanlarız. Aydınlar? Uzun zaman önce sihirler aydınlarla huzur içinde yaşıyorlardı. Onlar bizim için tanrı gibiydiler. Koruyucularımız, yaratıcılarımız, bize yaşama amacı verenler. Sonra bir gün hepimiz bu hapse kilitlendik ve aydınlar asla geri dönmediler. <gasps> Umudumuz tükenmişti, şimdi kral ayaklandı ve bize ihanet eden aydınlardan intikam almak istiyor. Elbette askerlerin arasından bile hala aydınların geri döneceğine inananlar var. Biz aydınlar mıyız? Neyse. Konuşacak bir şey yok. Ormanda mıydık biz? Aynen. Ha, bu ne? Ebik. Üfle. Savun. Üflemek için bire bas. Aa, üfleyemedim ama. Yoksa üfleyince de böyle mi kalıyor? Ben emin olamadım. Diyeceğim. Ay. Vurma. Başla. Kırmızıya bastım, güzel. Böyle oluyormuş. Ne oldu Rabik? Rabik, Rabbit. Rabbit de tavşan, bu da tavşana benziyor. Sanırım tavşan. Çünkü yukarıdan şey. Suzy Lancer. Hehehe. Peki ya o bahsedilen kahramanlar değillerse? Artık ne olduğunu görmeye hazır mısınız? Kara Jack Lancer. Black Jack Lancer. Sert Balta Suzy. Hard Axe Suzy. Biz we are Kara Eğlence Çetesi mi? Black Lancer kendi ismini Black Kara eklemiş. Şimdi de bizim şeyimizin, takımımızın ismini. Yani sizin ne? I don't know. Bilmiyorum. Dostum, daha yeni takımı daha gelişmiş bitirmedik. Biraz sabır lütfen. Some patient please. Oh, özür dilerim. Oh, I'm sorry. Bizim dinlenmeyi düşünüyoruz. Heh, evet, düşünmen çok uzun sürmeyecek. Şimdi geliyor. Hiç durmadan çalışacağız. <gasps> Durmadan. Never stop. Siz ortalığı dövmek için plan yapacağız. Arkanızı kollayın. Ve önünüzü. Hemen.
Buradan mı gideceğiz? Yukarıya gidiyorlar falan. Ne dur. Beni umursama Moldayım. Don't worry about me. Moldayım. Şey yardım lazım arkadaşım Yonca'nın doğum günü için bir şeye ihtiyacım var. Yahu biz de karşılaşacağızdır. Umarım. Hem karşılaşırsak doğum gününde bir şeyler olur. İçin bir şeye ihtiyacım var. Onun ilgi alanları sporlar, şirin çocuklar ve ağaçlardır. Ya da ona sadece ilgi alanlarından birini almayacağım. Ah!
Ya Allah'ım, kendi odalarında dağıtıyorlar. Yetmiyor bir de gelip benim
Evet arkadaşlar, arkadan annemin sesi gelmiş olabilir, üzgünüm. Şeytani planınız nasıl gidiyor? Ah ah, o mu? Biz az sıkıldık. Bu yüzden biraz atıştırıyoruz. Anlıyorum. I understand. Hadi ama kahvaltıda tek yediğim şey bir tebeşirdi. Evet. Ve ben de hiçbir şey yemedim. Affedersiniz. Siz ikiniz ne atıştırıyorsunuz tam olarak? Sadece bu kutunun içinde sakladığım günlük hazine. Ve o and it is sen de al adamım. Chris, denemek ister misin? Dene. Saklama içinde salsalı bal küpü var. Biraz salsa yedim. Bu bir şeyi iyileştirdi. Yanını değil, sadece bir şeyi. Neyi? Hey, bunun içinde ne var? Bilmiyorum. I don't know. Gücüm açlığım yüzünden azaldı. Ama bir şey yersin eğer. Hehehe. Beni kızdırmamalısın dostum. Bunu yapmamalısın. Sessizlik seni tatlı yumurta sepetleri. Kara enerjimiz dil bilgisi kurallarını çökertiyor. Eh eh he he, evet yumurta çocuk. Evet, herkes yeterince aldı mı? Evet. Tamam. Bunlara değmeyeceğiz. Da. Yukarıdan gideceğim. Dey. Aa, burada sandık var. Hazine sandığını açtın. İçinde lançer var. Silahlara lançeri koydum. Lançer lanserde kullanılabiliyor ama bunda kullanılmıyor.
Neyse. Takalım. Bu da top var. Bir tane diğerinin adını bilmiyorum. Nokta nokta nokta. Ben sadece küçük, küçük bir topum. I am just a little ball. Hiçbir şeyi tartışmak istemiyorum. Sen nesin? Söylesene iyi. Ah, bu atkı. Ah, this scarf. Sen miydin? Al gitsin, sormana gerek yok. Lançer bir atkı mıymış? Önemli değil, kralım. İçin benden sana bir hediye. Siz insanlar bayağı enerjiksiniz. Haha. Ve potansiyel olarak suçlusunuz. Ya. Başka bir şey bulursam videoyu bitireceğim. Üstte şifre yazıyormuş. Şöyle yapmalıyız herhalde. Yahoo! Heh, bulmacayı bizim için yaptığınız için teşekkürler ezikler. Aha, çok teşekkürler ezikler. Sorun yaşıyorduk. Ama buna ihtiyacımız var. We are need it. Her şey. Aa, şifre yazıyor sanırım. Ama. Ay, ooo! Robota değmedim. Ve o. Tamam. Anladım. Şöyle olmalı sanırım. Hatırlıyorsam. Sonra bunları değiştirmek öyle. Yay. Aa, yeni bir sandık. Hazine sandığını açtığın içinde zar bilezik. Ekipman. Lançer zar bileziği tak. Yay. Oh. Kaç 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 kaç. Güzel. Burada kırmızı şey falan mı? Görünüşe göre bulmacanın bir çözümü olmalı. Ama güzel yazı kalemiyle karalanmış. Görünüşe göre sembollerin sırası kırmızı, siyah, kırmızı. Yani öyle bir şey olmalı. Yani şu neyse. Böyle, böyle, böyle. Hayır. Bop, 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 bop.
Aha. Oh. Hey, bugün benim doğum günüm. Ve merhaba bile demedin, tamam aslında. Oo. Önce bu olmalı. Doğru insanlar kapa çeneni, bizi hak etmiyorlar. Hadi doğum günümü kutlayalım. Evet, incinmeye hazır ol. Oh, özür dilerim. Yonca. Ledin erkeklerden falan hoşlandığını söylemişti. Evet, burada onlar var. Bu en altta ne var? Ağaçların konusunu açtın. Yonca mutlu görünüyor. Ağaçların konusuna bayılıyorum. Ama ben de. Polen beni. Polen beni. Ah tabii ki. Aferin. Aha. Aha. Ne? Şirin olanları değil mi? İyi olanları benim için. Bilmiyorum ne için. Ancak bunu konuşmaktan zevk almış gibi görünüyor. Gözlükler şirindir bence. Poftuk gözlüklü işte bu. O mu? Tabii. Neden mi kaçtı? Doğum günü için ne istiyorsun? Güzel bir muhabbet. Seni salak bir hediye. You idiot want a present. Sadece sevdiklerimiz konuşuyor. Başka bir şey konuşman gerektiğini söylüyor. Benim doğum günüm. Evet arkadaşlar, geldik. Keneşi doğum günü. Bu benim doğum günüm. Hayır, benim doğum günüm. O yoruldu. Ve yatıştı. Güzel. Ha, bir sev. Evet arkadaşlar, bugün videomuz burada bitsin. Görüşürüz.